Arkadaşlar, size çok hızlı bir lig çıkma taktiği göstereceğim. Bunu yaparsanız emin olun çok hızlı sürede kendi liginizden bir, iki, belki üç lig üste çıkacaksınız. İlk oyunumda rekabetçi maça girip normal oynayışımı size gösteriyorum. Belirli yerlerde aim'im iyi olup belirli yerlerde de aim'im çok kötü oluyor. Bu durumu çözmek için oyun sonunda otuz dakika boyunca aim çalışması yapıp başka bir oyuna gireceğim. Ne kadar fark olduğunu hep beraber göreceğiz. Belirli aralıklarda aim çalışması yapmak oynayış kalitenizi çok üst seviyelere çıkartır. Tabii ki yetenekleri kullanmak da çok önemli olsa da aim'iniz iyi olmadan üst liglere çıkmanız mümkün değildir. Lig çıkmak için sizlere verebileceğim bir diğer tavsiye, line-up gibi insanların skill'leri nereden attığını öğrenip bunlara göre oynamanızdır. Hiçbir şekilde aim'iniz olmadan bazı yollarla takım arkadaşlarınıza kill aldırtmanız ve oyunun seyrini değiştirmeniz mümkün olacaktır.
Helal. Geri heal vermem lazım sana.
Ben bu videoda daha çok aim üzerine yoğunlaşıyorum.
Geliyor.
Çünkü aim'iniz iyi olmadan oyunu ne kadar bilirseniz bilin belli bir ligden sonra yukarı çıkmanız mümkün olmayacaktır.
Çok iyisin.
Jet jet bek ölme.
Çok iyisin be Jet. Jet bir bakayım sana. Oy karizmaya bak. Çok yakışıklısın.
Eyvallah kanka, sen de. Öpeyim mi?
Oh.
Ben de isterim.
I've got your trail.
Mid var.
Smoke geldi üstten.
Yarım saat oldu.
Down B. Engineer killed.
Man, I'm dead.
I have the spike.
Monster kill.
Out of my way. Enemy spotted.
Beş.
Jet grounded. Okay, take a break, guys. Standing. Loosen up. Spike. Satchel out. Satchel out.
One enemy remaining. Impressive wiring. Clutch. I could have beaten twice the number. One down. Welcome to my world.
One enemy remaining.
Three for me. Inside.
Spike planted. One enemy remaining.
Headshot.
Last.
Baya baya bir oynayışta fark vardı. Bu şekilde çalışırsanız her gün değil, haftada bir olur, iki günde bir olur, üç günde bir olur, belirli aralıklarda bunu yaparsanız gümüşten elmasa çok rahat çıkarsınız. Oynayışımda, aim'imde o kadar fark oldu ki hani gerçekten oyunu taşıdım. Şeye bakalım, performansa. üç yüz seksen iki, diğerinde iki yüz kırk iki. Ya inanılmaz yüksek bir fark var. Denemenizi, yapmanızı çok yüksek derecede tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.